Günaydın babaanne.
Günaydın oğlum.
Hadi kalk bak, güneş çoktan doğdu. Sen demez miydin üzerine güneş doğan adamdan hayır gelmez diye?
Bunlar ne oğlum?
Onlar bugünün gazeteleri. Hepsine tek tek baktım, dünle ilgili tek bir haber yok. İçin rahat olsun.
İyi bakalım.
Ya hadi hazırlan bak, işler bizi bekliyor artık.
Ben bugün işe gitmeyeceğim.
Ya babaanne yapma. Bak olan oldu, bitti gitti, artık bir şey yok ki. Biz işimize gücümüze bakalım değil mi?
Sen halledersin.
Ama ben sultanımı da yanımda istiyorum. Ya öyle pes etmeyeceğiz değil mi? Vazgeçmeyelim hemen.
Büyümüş de babaannesini teselli ediyor, şuna bak.
Ee, yolumuz uzun ve zor da olacak. O yüzden yalnız bırakma beni, yanımda ol.
Ben senin hep yanındayım, dualarımla. Hadi sen şimdi işinin başına git, gecikme.
Gerçekten gelmiyorsun yani.
Bugün yapılacak işlerim var biraz.
Peki, sen bilirsin. Görüşürüz.
Görüşürüz oğlum. Hayırlı işler.
Aa, e kahvaltı niye hazır değil?
Belki uyuyakalmış olabilir mi?
Yok canım, hayatta yapmaz öyle şey olur mu? Hepimizden erken kalkar o.
Eh, Desene, bugün hepimiz açız.
Ay olur mu öyle şey? Ben bir gidip bakayım hemen.
Efendim.
Günaydın Zerrin Hanım.
Ümran, söyle ne söyleyeceksen.
Kapıdayım ben şu an. Zile basayım mı yoksa siz gelip açar mısınız diye soracaktım.
Bekle. Geliyorum.
Belkıs! Belkıs içeride misin? Allah Allah.
Ne oluyor Ümran? Sen iyice komşu kapısı yaptın burayı. O ne?
Evinize icra gelmiş Zerrin Hanım. Ve kağıdı.
Ne zaman geldi bu?
Biraz oldu ama nasıl olduysa ben unutmuşum size vermeyi.
Sen aklınca beni tehdit mi ediyorsun? Bak, sana söyleyeyim. Eğer ağzından tek kelime bile çıkarsa benden sırrını kalamazsın Ümrancığım.
Ya günahımı alıyorsunuz Zerrin Hanım. Ben hem bunu getireyim hem de şu benim iş ne oldu onu bir sorayım dedim size.
Halledeceğim dedim ya, bunaltma insanı.
Peki siz bilirsiniz. Yarına kadar vaktiniz var. Hatırlatayım dedim ben.
Benim hafızam gayet iyi, merak etme. Şimdi çık git buradan.
Kız güzel konak ha. Tam benlik yani. Zerrin Hanım'a gelmiştim de bir şey soracaktım. Sağ olsun çok yardımcı oldu. Neyse kolay gelsin sana.
Allah Allah ya nerede bu Belkıs? Telefonları da açmıyor.
Bırakıp gitmiş olmasın?
Anne niye bırakıp gitsin yani? Allah Allah sen de.
Bilmem, sence? Evin nüfusu sürekli artıyor, farkında değil misin? Bir Azra ile kardeşi eksikti. Onlar da geldi, tamam olduk.
Kahve mi yapıyorsunuz?
Hı hı.
Bana da yapar mısın? Tabii.
Çok özür dilerim Serap Hanım.
Ay Belkıs neredesin sen merak ettim.
Sabaha karşı telefon geldi. Annem rahatsızlanmış. Apar topar çıkmak zorunda kaldım.
Aa, geçmiş olsun. Nasıl peki şimdi?
Eh, fena değil. Ameliyat olması gerekiyormuş. Doktor yatışını yapalım dedi.
Ee, ne yapacaksınız?
Yani kız kardeşim sabahları ilgilenecek. Ben de geceleri refakatçi olarak kalacağım.
Aa, nasıl yani? Annen ameliyat olacak ve sen gitmeyeceksin öyle mi? E pes.
Burayı bırakamam Zerrin Hanım.
Annen bu kızım. Komşu kızı değil ki. Olur mu öyle şey? Yalnız bırakılır mı kadın? Sağlık bu, şakaya gelmez. Değil mi Serap?
Öyle tabii canım. Belki sen git. Yani hatta akşamdan çık yola, biz hallederiz. Bir hafta idare ederiz.
Çok teşekkür ederim Serap Hanım. Zaten birkaç güne kalmaz iyileşir. Hemen dönerim. Ben kahvaltıyı hazırlayayım.